Değerli izleyenler, on dokuz Temmuz iki bin yirmi iki canlı yayında karşınızdayız efendim. Ee, birazcık tabii tadımız yok. Ee, benim için şahsen e, çok değerli bir isim, kurumumuz için de çok değerli bir isim. Ee, Hüseyin Çobanoğlu e, yoğun bakımda. Ee, ve tabii bütün dualarımızla, tüm iyi dileklerimiz, dualarımız onun en yakın zamanda sağlığına kavuşması dileğiyle. Ee, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kendisiyle tanışmıştım. Yani sağ olsun kuruma girmeme, bu mesleğe girmeme çok büyük katkısı vardır. Ee, yani her her haftada mutlaka sohbetleşiriz. Ee, umarım en yakın zamanda aramıza dönecektir ve e, yeniden onunla sohbetin en derini yapacağız. Ona yürekten, kalpten çok geçmiş olsun diliyoruz. Ee, tabii ki yer yer vefat ettiğiyle ilgili e, haberler çıktı, paylaşımlar çıktı. E, ancak Hüseyin abimiz şu an yoğun bakımda. Ona acil şifalar diliyoruz. Efendim on dokuz Temmuz, yirmi Temmuz e, sürecindeyiz. Yani on dokuz Temmuz, e, pardon yani yirmi Temmuz, on beş Kasım bizler için e, son kırk beş yıllık, elli yıllık tarihimizin en önemli iki dönüm noktalarından biri. yirmi Temmuz, Anavatan Türkiye'nin uluslararası anlaşmalara dayalı haklarıyla e, Kıbrıs Türklerin can güvenliği için Mehmetçiğin kendisini feda ederek bu adaya çıktığı gün. bin dokuz yüz yetmiş dört sonrası kurulan mekanizma, on beş Kasım bin dokuz yüz seksen üçte kurulan devlet elbette e, Kıbrıs sorunu çerçevesinde e, konuyu ele alırken, yani e, Kıbrıs'ta bir çözüm, bir e, anlaşma beklentisi son elli yılda kendisini e, zaman zaman gösterdi ya da e, herkesin artık bir, bir çözüm, bir anlaşma beklentisi kendi görüşüne göre olursa da e, bu iki eşit statü temelinde bir anlaşma olacağı, bu da burada da K K T C'nin varlığı çok önemli ve tabii ki yirmi Temmuz'da da bunu taçlandırdığımız e, Anavatan Türkiye'nin etkin ve fiili garantisi bir anlaşmanın en önemli iki maddesi konumuna gelmiş. Bu, bu konuda emeği geçenleri e, masalarda, müzakere masasında, sahada, savaşta emeği geçen herkesi minnetle teşekkür ediyoruz. Şimdi Sayın e, Türkiye yine en üst düzeyde buraya gelecek. Sayın Fuat Oktay bu akşam e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne geliyor. Sayın Fuat Oktay'ın gelmesiyle birlikte tabii ki K K T C'nin ekonomik e, çalışmaları, hükümetin Atmak istediği adımlar, hükümetin kendi içerisinde yaşadığı belli başlı nokta satır başları eminim Sayın Fuat Oktay'la da istişare edilecektir. Onun bu anlamda gelmesi bekleniyor. Bugün basın yayın kuruluş, e, belirli basın yayın mecralarına bu konu tabii ki ele alınıyor. Bizler de e, sevgili Aytuğ ile bu konuyu e, onun notları yine görüyorum böyle göz ucunda bir şeyler karalamış ve gelmiş sevgili Aytuğ.
Merhaba.
Sayın Ersin Tatar'ı ara ara dinledik. E, metni de paylaşılırsa oradan da konuşuruz ancak Sayın Fuat Oktay'ın ziyaretiyle ilgili bunun e, gerek T C K K D C ilişkileri gerekse siyasete yansıması sence ne olur? Nedir öngörülerin?
Yani aslında e, Sayın Fuat Oktay'ın gelişi e, düne kadar soru işaretiydi. Dün akşam netleşen bir nokta. Hı. Hatta üç dört gün öncesine gidelim. Biz Sayın e, Erdoğan'ın e, gelmesini bekliyorduk aslında. Yani bir iki hafta önceye baktığımızda yirmi Temmuz'da Sayın Erdoğan'ın burada olmasını bekliyorduk. Ama sonra biraz eşeledik, sonra şey şey çıktı meydana. Yani e, gelmişken bir açılış, gelmişken bir e, şey ortada yok. E, dolayısıyla Sayın Erdoğan muhtemelen gelmeyebilir şeklinde bir takım bilgiler fısıldandı ve o resmi, resmileşti. Hatta e, Sayın Fuat Oktay'ın son Kıbrıs ziyaretinin erken bitirmesi sonrasında acaba Fuat Bey gelir mi gelmez mi noktasında bir tartışmayı da yaşadık. Kendi böyle perde gerisindeki konularla ilgili konuşuyorum. E, gün, nihayetinde biz dün aslında şöyle demiştik. Fuat Oktay gelir herhalde bir iki üç saat buralarda, yani işte belki bir Cumhurbaşkanı ziyaret eder, bir e, törene katılır ve geri döner e, şeklinde olacağını düşünüyorum. Netleşmedi bildiğim kadarıyla programı zaten. E, göreceğiz. Yani ben
Ya ben günübirlik bekliyordum. Yani yirmi Temmuz'un sabahı gelip belki akşam ayrılır diye.
hı hı.
Ancak on dokuz Temmuz gecesi, yani bu akşam geliyor. Büyük ihtimal hükümetle görüşmelerde olacaktır bu arada. yirmi Temmuz törenlerine vereceği mesajlar hayli önemli.
Yani
Seni dinleyelim.
e, o, onu nokta, o, o nokta önemli zaten. E, yani Sayın Fuat Oktay gelecek. E, her, hepimiz şeye odaklanacağız, vereceği mesajlara. Sayın Fuat Oktay'ın bir mizacı var. E, o görüş konuşmasını iki parçaya ayırıyor Kıbrıs'la ilgili olarak.
Evet.
Hep böyle yapıyor. Biri Kıbrıs sorunuyla ilgili uluslararası camiaya, Kıbrıs Rum yönetimine, Doğu Akdeniz temelindeki bir takım girişimlere verdiği bir mesaj var.
Konuşmasının bir diğer bölümünde de e, iç politika yönelik olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin her şeye ve her e, noktada, her e, ne olursa olsun Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yanında olduğu mesajını hep veriyor. Ama şunu da son e, konuşmalarının içerisinde çözmek mümkün. Her bir konuşmasında bir mesaj veriyor yönetime ve Kıbrıs Türk halkına. Ee, daha çok çalışılması gerektiği, ekonomiyle ilgili yapılması gereken işlerin gecikmemesi gerektiği, meclisin yasal çalışmalarını hızlandırması gerektiği gibi e, farklı e, ziyaretlerinde ya da farklı konuşmaları içerisinde, törensel konuşmalarında bu mesajları da bize veriyor Fuat Oktay. Bir e, bürokrat olmasının belki de verdiği bir e, doğruluk noktasından. Yani siyasetçi daha yuvarlak mesajlar verebilir ama Fuat Bey bize bazen direkt mesaj veriyor konuşmalarında. Ben yine e, yarın yani tören alanında yapacağı konuşmada e, böyle ikiye yine ayıracağını konuşmasını e, Kıbrıs sorunuyla ilgili vereceği mesajların ardından da iç politikaya yönelik olarak yine, çünkü bazı noktalarda zayıf gidiyoruz, yavaş gidiyoruz. Ee, ekonomik protokol noktasında, yasal çalışmaların yapılması noktasında e, yavaş ilerliyor süreçler. Bunlarla ilgili de e, bir mesajlar vereceğini düşünüyorum. Ama e, genel hatlarıyla bakıldığında Sayın Fuat Oktay her zaman e, Türkiye'nin her koşulda, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin her koşulda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yanında olduğunu, e, Türkiye'deki gelişmelerden, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin nemalanması için yapılması gereken işlerden ve bunlarla ilgili olarak da her zaman desteklerinin tam olduğuna yönelik mesajlarını verecek. E, yakalayabildiği noktaları, e, yani örneğin altı yedi yıldır devam edip şimdi noktalanan e, o açılışlara falan katılacağını düşünmüyorum ama e, işte bir Lefke yolumuz var. Belki bunlarla ilgili bir mesaj verir. E, ya da işte E-Devlet binası vesaire bunlarla ilgili bir takım şeyler olabilir. Ama elle tutulur çok fazla e, bir done olmadığı için açılış anlamında e, bunların daha böyle es geçilerek gideceği bir e, konuşma olacaktır elbette. Ben e, özellikle iç politika, yani Kıbrıs sorunuyla ilgili vereceği mesajları şimdi durup yazsam ben üç aşağı beş yukarı oturdurum herhalde. Çünkü değişen bir şey yoktur o konuda. Yani konjektürel olarak değişen bir şey yok. Ama iç politikaya yönelik olarak Sayın Fuat Oktay'ı ben e, çok daha dikkatli dinlemeye, vereceği mesajların söylediğinden çok neyi söylemek istediğini anlamaya e, çalışacağım. O da artık yirmi Temmuz'daki konuşmasının sonrasında herhalde e, ki programımızda da bunları konuşacağız tabii.
Şimdi e, tabii <clears throat> yeni hükümetin içerisinde özellikle Kıptek konusunda e, birazcık e, tekrar edelim. Siyaset bunu yalanlamıyor. E, elbette e, bunu devletin kanalında e, yani ben senin takdirin. Ancak bunu siyaset yalanlamıyor e, bu, bu konuyu. E, bu açıdan e, yani ben bu ziyaretin birazcık belirleyici olacağını düşünüyorum. E,
E, siyaset anlamıyor değil. Sayın Başbakan doğru olmayan bir sürecin yaşandığını kendisi bizzat ifade ediyor zaten. Ve bununla ilgili olarak e, araştırma memuru atadığını kendisi açıklıyor Sayın Başbakan, rahatsızlığını oradan ortaya koyuyor. Ee, sorun şu sevgili Levent, Kıptek'le ilgili hep aynı noktaya geliyoruz. Ben bugün buraya gelmeden de Kıptek konusuyla ilgili bazı görüşmeler yaptım, bilgi edinmek anlamında off the record bazı görüşmeler gerçekleştirdim.
evet.
Yani neden yaşanıyor, neler yaşanıyor diye. Ee, çok hızlı bakan değişiklikleri maliyede, yani Kıptek özelinde diyelim. Kıptek'e bakan, Kıptek'ten sorumlu bakanların çok süratli bir şekilde bakanlıklar arası değişimler vesaire olmasının yarattığı bazı şeyler var. Ee, siyasetin bazı tercihleri var bu konuda. Ee, yani gelmiş geçmiş bakanların bir takım tercihleri var ve günün sonunda yaşadığımız bir pozisyon var. Ve herkes şunu Sayın Başbakan da dahil açıklamalarında söylüyor. Yüksek fiyata yakıt alıyoruz ve bunun bir sorumluluk noktası var. O yüzden yani devlet televizyonu veya bir özel mecra bu çok şey değil. Zaten bunu e, ülkeyi idare eden en baştaki Sayın Başbakan söyleye geliyor. E, bizim onun üzerine zaten söyleyebileceğimiz çok fazla bir şey yok. E, sadece sonucun takibini yapmak durumundayız ama e, realite şu. Şu anda hepimizin cebinden fazla para çıkıyor Kıptek'le ilgili olarak. Bunu da Sayın Başbakan ifade ediyor zaten. E, burada belki Sayın Fuat Oktay bunu konuşmasına yansıtacağını düşünmüyorum zaten ama burada yapacağı bir takım görüşmeler burada olduğu sürece bence Kıptek konusunun bir nihayete vardırılmasını sağlayacaktır. Çünkü hala aynı noktadayım ben. Bugünkü görüşmelerimden sonra da aynı noktadayım. Kıptek'le ilgili bir taraftan uluslararası ihale, yakıtın gelişiyle ilgili uluslararası ihale çalışması varken diğer taraftan hala havada olan tipikten doğrudan alım yönteminin kullanılacağına yönelik açıklama var. Bu açıklamadan geri gidilmiş değil. Evet, Sayın Maliye Bakanlığı'nın üstündedir Sayın Başbakan ve e, uluslararası ihaleden bahsetmiştir. Bu konularla ilgili e, bence Sayın Fuat Oktay'ın gelişiyle bir e, açıklanmasa bile bu bir nihayet noktasına gelecek. Bakın şu an uluslararası ihale olsa sevgili Levent, bunu da bugün biraz irdeledim. Bize ton başına gelecek olan rakam yetmiş dolarlarda falan olacak diyorlar uzmanlar. Yani bu altmış beş olur, seksen olur, yetmiş dolar civarları diyelim. yetmiş beş olur, altmış sekiz olur. Biz şu anda yüz kırk dokuzdan alıyoruz. Şu an. otuz dört dolar da ama son aldığımız. Yani devam eden sözleşmeye devam etmedik. Bazı kendi iç sorunlarla alakalı, o da evet. Tartışmalı bir konu. Ama otuz dört dolara alıyorken bugün yüz kırk dokuza alıyoruz. Bugün uluslararası ihale olsa bu rakamlar çok önemli. yetmiş dolarlarda alıyor olacaktık. Eğer biz bunun doğrudan alımını tipik üzerinden yaparsak fiyatı ne olacak? Onu bilmiyoruz. Çünkü öyle bir şu an bir çalışma ya da birinin önünde olan bir rakam yok. O da ortaya çıkar belki. Üzerinde tartışılır bir sonuca bağlanabilir ama şu anda iki katından mevcut koşulların iki katından fazla bir rakama alıyoruz biz şeyi. Ee, ve bunu her artık şey çok iyi biliyor. Siyaset bunu çok iyi biliyor. Bu konuyla ilgili de nihai karar belki de Sayın Fuat Oktay'ın da duruşunu ortaya koyarak netleşir ve Kıbrıs Türk halkının cebinden zaten var olan yüksek bedelli ödemenin üzerine de bir bu kadar daha cebinden para çıkmamış olur. Ee, yani sonuçta bu paralar ödeniyor, ödenecek de daha. Ee, önemli olan bu rakamları e, o gerçek seviyelerine çekip o seviyeler üzerinden ödemesinin yapılması. Ee, doğru olan bu çünkü. Umarım e, bu konular yarın şekillenecek ziyaretlerde e, resmi olmasa bile, yani bize duyurulmasa bile e, netleşir. E, Kıbrıs Türk halkının e, ve dolayısıyla aslında Türkiye Cumhuriyeti halkının da. Çünkü bu kaynaklar Türkiye Cumhuriyeti bize bir takım meblağlar gönderiyor, yardım gönderiyor, kredi gönderiyor. Bu paralar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının bir, bir bölümü tabii Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının cebinden çıkan vergiler, bir bölümü bizlerin cebinden çıkan vergilerle oluşan meblağlar, rakamlar. Ee, dolayısıyla hem Türkiye Cumhuriyeti'ni hem bizi yakından ilgilendiriyor. Umarım bu iş de bir şekilde artık bağlanır. Çünkü hatırla, iki jeneratörün bugün şu sırada elektrik üretiyor olması da yine bu temaslardan sonra, Ankara'da yapılan temastan sonra Sayın Fuat Oktay'ın, Sayın e, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı e, Erdoğan'ın talimatıyla bugün kurulu bir şekilde biz kullanıyoruz bunu, bir kuruş para ödemeden. E, o yüzden bu temaslar bu anlamda da oldukça önemli.
Evet, e,
Bu Kıp'taki istersen şeyi de konuşalım.
Tabii ki.
Yani bugünkü gazetelerin bazılarının manşetinde var. E, dünkü e, Teknecik'ten şey, sosyal medyada çıkan yine bir fotoğraf. E, kapkara duman fışkırıyor yine Teknecik santralinden. Ama ilginçtir, son iki yıldır e, yani Sayın Arıklı dönemi, şimdiki dönem sanki ilk kez Teknecik'ten böyle bir kara duman çıkıyor gibi bir hava var. Yani kamuoyunda.
Bu da biraz daha fazla şey e, var. Yani e, sanki e, bir, evet, bunu dün, dün herkes dün bunu paylaştı orada. Yani biraz
Tamam. İşte onu anlatmaya çalışıyorum. Yani oysa gidip Esentepe'lilere soralım. Ben ben yirmi bir yıldır gazeteciyim. yirmi yıl önce bu haberi yaptığımı çok iyi hatırlarım. Aynı fotoğraflar. Biz o zaman siyah beyaz çekerdik. Renkli <laughs> çıkmazdı. Siyah beyaz çekerdik. Film çekerdik. Değişen o. Yani yirmi yıl önce de bu vardı. Orada Esentepe halkına sorabilirsiniz. Ee, yıllardır çekilen bir dert bu. Yeni değil. Ha ne olduydu son? Son üç beş yıl biraz azaldı bu. Çünkü o büyük termik santral çok fazla çalıştırılmıyordu. Ee, şu oradan yükseliyor bu kara duman asıl. Bunun çeşitli şeyleri var işte, teknik. Erhan Arıklı Bey döneminde yakıt kirli dendi. Sonra yakıtın kirli ol olmadığı tartışıldı. Ee, sonra dendi ki sadece kirli yakıtta değil, e, bu termik santral çalıştırıldığında zaten bu şey çıkar. Sonra dün Sayın Yönetim Kurulu Başkanı başka bir teknik şeyden bahsetti. Benim bildiğim şu ama yirmi yıldır ben bizzat bu Teknecik santralinden çeşitli dönemlerde bu kapkara dumanın çıktığını görüyorum. Haberlerde görüyoruz, fotoğraflarda görüyoruz yıllardır. Ama son dönem çok ilginçtir. Sanki ilk kez çıkıyormuşçasına bu kara duman bir şey var. Ee, hiç çıkmasın tabii. Yani arzu ettiğimiz zaten fuel oil'den kurtulup işte doğal gazla, elektrikle ya da Türkiye ile e, entegre olarak başka bir modelle üretimdir zaten herkesin e, ortak talebi. Hem daha düşük maliyet hem doğa dostu bir üretim. Ama bunlar bugün değil, yani belli periyotlarda sürekli karşılaştığımızda manzaralı olduğunu unutmayalım. Yani zekamız ya da beynimizi birazcık geriye doğru da çalıştırdığımızda bunu görebiliriz.
peki.
Eklemek istediğim bir şey var mı notlarında?
Bitirdik mi bugün şeyi, programı?
E, Sayın Cumhurbaşkanı'nın yirmi Temmuz açılış konuşması vardı diye e, biraz geç girdi, girmek durumunda kaldık.
Ha, biraz hızlı,
E, yani ben o konuşmadan da eğer basına düşse yazılısı e, değerlendirmek isterdim.
ha, üzerinde biraz şey edebilirdik.
E, a, düşmüş, bizim B R T paylaşmış. Gerçi e,
Uzun uzun herhalde onun okunması şu an biraz zor olur.
daha çok tarihsel süreç var. Yani ben genelde bu gibi durumlarda yeniye yönelik, ön, önümüzdeki süreç, yeni döneme ilişkin bir e, mesaj var mı içerisinde? Bu beni daha çok ilgilendirir. E, Egemen K K D C egemen, özgür ve tüm demokratik kurumlara çağdaş bir devlettir. K K D C tanınsa da tanınmasa da vardır ve var olmaya devam edecektir diyor. Hmm, Türk dünyasına sesleniyor. Türk dünyasının Doğu Akdeniz'deki temsilcisi olarak K K D C ile her alanda gerekli işbirliğine yönelik adımlar atılmasının zamanı gelmiştir.
Bu önemli bir beklenti.
Evet.
Yani biliyorsun bir Azerbaycan ziyareti hep konuşulduydu Sayın Cumhurbaşkanı mesela e, ilk seçildiği zaman ama e, gerçekleşmedi. E, bizim sonuçta tanınmamış bir devlet olarak e, bir yerlerle, yani Avrupa Birliği ile ilişki kurmamızda çok kısıtlı bir yöntemimiz var. Yani işte Strasbourg'da vekilimiz gider, e, Brüksel'e vekillerimiz gider. Orada kendini, ama direkt ilişki kurmada büyük sorunumuz var. Bunu ancak Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte aşabiliriz. Ama e, İslam devletlerinde, e, ne bileyim ben e, Türkiye Cumhuriyetlerde e, yine Türkiye Cumhuriyeti'nin bizler için açacağı o yolla daha sık diplomatik ilişkilere girilmesi gerekiyor. yirmi Temmuz'a girerken e, yani o tüm konuşmalara, o mücadele yılları ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurulmasına giden süreç konuşuluyorken bunu biraz daha taçlandırmanın yolu bu, bu diplomatik yollarla kendimizi en azından Türkiye Cumhuriyetleri veya İslam devletleri noktasındaki e, temsilciliklerimizin ya da temsiliyetimizin daha yükseltilebilmesine yönelik de e, bir şey e, sağlamamız Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte elbette. E, mesela biz hep şeyi tartışırız sevgili Levent. Yani bununla çok birebir bağlantılı değil ama işte temsilciliklere her yıl şu kadar para harcıyoruz. Ne getirisi var diye mesela sorular var. Kapansın bunlar.
Temsilcilikler çok önemli ama onu rentable kullanabilirsek önemli. Kullanamıyorsak, ki kullanamıyoruz tam anlamıyla, işte bu sorgular dolayısıyla hele de hele de ekonomik sıkıntılar olduğunda ortaya çıkıyor. Oysa bu temsilciliklerin de vasıtasıyla, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de bize açacağı yol vasıtasıyla buraları Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni veyahut bizi kabul ettikleri şekilde Kıbrıs Türk Devleti'ni oralarda biraz daha temsiliyetinin yüksek e, noktalara getirmek belki de bu önümüzdeki süreç için bir ana hedef noktasına gelebilir.
Evet. Şöyle bir somut ifade var içerisinde. Bu mesajı paylaşmak isterim sevgili Aytuğ. Ee, Rum tarafından her, e, dört e, başlıklı önerilerini hatırlatıyor bir kez daha önerisi içerisinde. E, Rum tarafından henüz bu işbirliği önerilerine dair bir yanıt alamadık diyor. Ve sözlerini şöyle sürdürüyor. Yani bu yani henüz yanıt res, resmen açıklanmış oldu. Henüz bir yanıt alınmadı önerilere.
Bu öneriler Rum tarafına verilmiş mi?
E, verildi. Verildi. B M aracılığıyla iletti.
Dün Rum müzakereci biz bir şey almadık dedi.
Hı.
Tabii bunlar off the record'tu dün görüştüğümüz, konuştuğumuz şeyler ama
Hayır, hatırlarsan geçen hafta B M'den bir yetkili geldi ve e, Stewart'la birlikte onlara önerileri orada da verdi.
tamam.
Ondan sonra zaten açıklandı. Açıklanmasının peşi sıra e, Türkiye Dışişleri Bakanlığı da e, destek verdi bu önerilere. Orada Türkiye'den pek çok açıklama geldi. Ondan sonra Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki biz henüz bunlara bir yanıt almadık diyor. E, bunu da buradan paylaşmak istedim.
Hı hı.
E, bu da yine önemli bir ifadeydi. Bu açıklama içerisinde uzun bir açıklama.
Evet.
Doğu Akdeniz perspektifini Maraş.
Yarın manşetlerde olacaktır mutlaka.
Tabii.
Daha detaylı değerlendirme şansımız olacak.
Ben yani bu tarz mesajların daha çok geleceğe yönelik önemli mesaja vermesini daha çok isterim. Yani bir durum tespiti, kurumsal açıklamalarda bir durum tespiti mutlaka e, yapmak zaruridir. Yani daha çok geleceğe ilişkin ne olur, ne biter, e, vatandaşın ben bunu daha çok, e, bunu bu açıya daha çok baktığını düşünüyorum. E, bunu da buradan paylaşalım. E, <clears throat> değerli izleyenler, günü tamamladık. E, yeniden görüşmek dileyelim. Dileyelim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.